Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny Recaptured'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölümde devamı için sizden 5000 like beklemiştim ve sizler bana 5300 arkadaşlar like atmışsınız, canımsınız. Yine aynı şekilde arkadaşlar devamı için bu sefer 6000 ile 7000 like arasında bir like oranı bekliyorum. Eğer gelirse anında yeni bölüm gelecektir. O yüzden şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugünkü bölümümüzde yine sizin yorumlarınızı yapmaya çalışacağım. Şimdi birkaç tane yorumumuz var. İlk yorumumuz geçen bölümde yapmış olduğumuz challenge ile alakalı arkadaşlar. Galiba biz bu challenge'ı yanlış yapmışız, bilmiyorum. Yoruma göre şu şekildeymiş. Tuzak atmamıza gerek yokmuş. Yani Granny bizi yakalamaya geldiği anda Teddy 5'i atarsak Granny bozuluyormuş. Öyle bir şey söylemişsiniz. Bazıları demiş ki Recaptured'da çalışmadığını söylemiş. Onun dışında arkadaşlar tahta kırma taktiği söylemişsiniz. En üstteki tahtaların arasından ince bir eşya fırlatırsak Granny bug'a girip yine kırabiliyormuş. Recaptured'de olduğunu söylemişsiniz. Bilmiyorum, bunu bir deneyeceğiz. Ve üçüncü bug'ımızda arkadaşlar yukarıda tornavidayı alabilmemiz için bir tane vazo alacakmışız. Vazoyu da arkadaşlar tuvaletin yanındaki duvardan bıraktığımızda o oradan düşüyormuş. Bir şeyler oluyormuş. Bunu bir yapacağız. Ve yine sizin de böyle değişik challenge'larınız varsa arkadaşlar lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde yine sizin dediklerinizi yapmaya çalışacağım. O zaman hazırsak oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Yine hard'da oynayacağız. Klasik hard challenge'ı ve let's go diyoruz. Şimdi ilk önce şu Slender'ın olaylarını yapacağız. Ya da önce hangisi denk gelirse. Devam abi. Devam ki. Ya artık şu Granny Chapter 2'nun Recaptured'ı çıksa da oynasak ya. Valla. Hala yapmaya devam ediyorlarmış arkadaşlar. Birazcık tabii uzun sürecek gibime geliyor. İlk önce eşyaların yerini bir anlamaya çalışalım. Eşyalar nerede? Burası temiz. Burada ne var? Şimdi Teddy nerede? Öncelikle Teddy'nin yerini buldum. Aa, burada kitap çıktı. Güzel. Harika. Kitabın burada çıkması da bir şey arkadaşlar. Ama bunlar buraya mı geliyor? Yok. Onlar yukarıda şu anda. Oğlum şu düştü zannettim, bir an ses çıkaracak. Tamam. Buraya kadar geldik. Şimdi Granny veya Dede geliyor galiba. Yok, ikisi de gelmedi. Kapıyı açtı gitti. Tamam, ben de buraya gelirim. Aa, 1 numara. 2 numaraymış pardon. 2 numara. Şunu bir aç. Burayı açtık. Bu ne? Shotgun parçası. Harika. Aa, burada böyle bir çizik var mıydı ya? Oh Allah! Ya. Slender'ına ödümü kopardın. Ne yaptın ya? Slender'ına ya. Bir de öyle bir kilitlendi ki döndüremedim de. Tamam. İlk ölümümüzü bu şekilde yaşadık. Yapacak bir şey yok. Olabilir böyle. Hatalar olabilir arkadaşlar. Şimdi bak vazo burada. Vazoyu mu denesek ya? Şimdi vazoyu denesek de sıkıntı.
Ya ama her türlü buraya gelecekler ya. Şimdi vazo olayını deneyeceğim arkadaşlar. Gerçek mi değil mi? Görmüş olacağız. Granny geldi. Granny git bak, dede ne güzel bahçede dolanıyor. Sen de git onun yanına hadi ya. Hadi be Granny'cim. Gülme milletin içine. Hadi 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 hadi. Kapan bırakacak ki. Her türlü kapan bırakacak. Dede de geldi. Bak dedenin şapkasını görüyorum. Şunlara bak. O ikili şapka. Ailecek geziyorlar. Tamam. Şimdi. Tam şuradan mı bırakacağız? Bırakmıyor ki. Oldu mu olmadı mı? Oldu mu şimdi? Ama bir şey düşmedi ki. Yanlış yerden mi bıraktım acaba? En köşeden mi bırakacağız yoksa ortasından mı bırakacağız? Onu bilmiyorum mesela. Kapan bıraktı. Hocam hiç denk gelmemiş ki. Yanından bile geçmemiş. Biz büyük ihtimalle arkadaşlar yanlış tarafa fırlattık. Yani nereye düştüğünü de görmedim. Vazo kayboldu burada. Fark ettiniz mi? Vazo yok. Dede beni nasıl gördün ya? Dede silah versene. Bir şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim sadece. <laughs> Dede silah ver. Dede! Yok, dede vermiyor arkadaşlar maalesef. Yani silah alıp vurmak istedim ama yok. Ya şu elinden alıp yapamıyoruz mu? Birazcık oyuna gerçeklik ekleyin ya. Bir şey değil mi? Anahtarı bence aradan geçirebiliriz. Ama oh Allah. Allah Allah. Slenderman. Ne yapıyorsun hocam? Yine ödümü kopardı ya. Kapıyı üstüne kapat. Şimdi bunlardan biri geliyor. Heh, dede çıktı. Dede başka yere alalım seni. Bir yukarı çıkacağım. Şu tatlı olayını da deneyeceğim. Ondan sonra Slenderman olayını yapacağız. Evet. Bu arada arkadaşlar güzel challenge'lar bekliyorum sizden. Yani böyle yapılabilmesi mümkün olan şeyler bekliyorum ki oyunda yapabilelim arkadaşlar. Çünkü bazı yorumlar gerçekten çok saçma oluyor. Yani oyun içinde yapmam imkansız onları arkadaşlar. Allah Allah. O aradan biz ne atabiliriz ki? Araba parçası var. Başka ne girer? Key card girer mi oraya? Key card girebilir aslında. Key card'dan ziyade yo. Evet. Yılbaşı ağacımız. Bu var. Onu da oraya fırlattık. Mükemmel. Orada şey parçası var. Burada ne var? Fenerimiz var. Feneri de alabiliriz. Alalım feneri. Shotgun parçası çıkmış. İşime yaramaz. Açıkçası işime yaramaz. Hemen olsun. Buna da şükür. 2 numaralı kapağı açacağız. Bunu da fırlat. Yeni yıl edition. Hoppa. Geçiş. Ne verdin bana? Hiçbir şey vermedin. Ne kadar güzel. Peki buradan ne çıkacak? Güzel bir şeyler ver ya hocam.
Ya buradan da boş. Hiçbir şey çıkmadı yani. Boşu boşuna gelmiş olduk. Ne kadar güzel. Woo! Ne bağırıyor milletin içinde? Hocam ne bağırdın? Ne istiyorsun şimdi? Yani niye geldin? Niye şey yapıyorsun? Allah Allah. Hadi hocam git bakalım. Ama o tarafa gitme. Benim o tarafa gitmem lazım. Şapkanı yesinler. <laughs> Dönecek mi dönmeyecek mi? Dönmedi. O dönmezse ben de bu tarafa giderim. Bunu alırım. Kaçarım. Neyse. Arkasına bakmadı. Ve ben buraya kadar geldim. Harika bir kaçış. Şunu bir fırlatalım buraya. Lan. Okey. Onu sonra kullanacağız. Hammer gerekiyor bize özellikle. Şimdi bu olayı yapacağımız için hammer şart. Hemen öncelikle örümceği yan tarafa almamız lazım. 2 numaralı sandığımızı açacağız. Gitti. Şapka çok yanlış yere takmışlar şapkayı ya. Bence tam kafasına takmaları lazımdı. La geliyor. La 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 la. Gel buraya gel. Heh. Ne oldu? Yakalayamadım mı? Ben buraya kaçarım ki. Ula! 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 Kaçtık. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Aç abi. 2 numara, 2 numara, 2 numara. Oo, wrench. Uf. Dünyanın en iyi işe yarar şey çıktı. Tekrar aşağı iniyoruz. Beni görecek mi? Görme beni. Tamam. Gelelim fasulyenin yararlarına. Bu eleman şimdi devam edecek oradan. Yan tarafta duracak. Aman aman, ilk defa bu kadar yakın geçtim. Demem. Ama benim öbür kaçıştan çıkmam lazım. Neden diyeceksiniz? Çünkü wrench orada işe yarıyor. Tamam. Güzel. O da o tarafa gitti. Ben de buradan kaçarım abi. Bay bay. Aşağı. Mekanda online. Şimdi burada ne var? Şey var. Makas varmış. Şimdilik gerekmiyor bana. Öncelikle ATD de buradaymış. Güzel. Ha bu ne ya? Abi bu ne gerçekten ya? Vere vere bunu mu verdin ya? Neyse. Yapacak bir şeyimiz yok. Kötü şey çıktı. Şimdiki yapacağımız iş silah anahtarı falan bulmak ki bunları öldürelim. Bak gölgesini görüyorum Granny'nin. Özellikle hammer gerekiyor bize. Hammer'ı almamız lazım. Bu şekilde ilerleyeceğiz.
Hadi birazcık hızlı. Adamın, kadının gölgesi gözüküyor. Böyle bir şey var ya. Teddy'nin burada çıkması da bir tık sıkıntı bizim açımızdan. Çünkü uzakta. Şurada bir yerde döşeme sesi vardı. Döşeme sesi çıkmadı. Mükemmel. Benim işime gelir. Ya oğlum o kadar geldik ya. Olur mu bu ya? Ya bir daha bırakacak ki. O kapını bir daha bırakacak. Nereden buluyorsa bu kopak. Mesela örnek. Dede ne yapıyor burada? Dedenin burada ne işi var? Dede ne yapıyorsun sen ya? Allah Allah. Böyle bir şey yok ya. Neyse öldük arkadaşlar. Olur böyle şey, hatalar. Olabilir yani. Ben ne yapıyorum burada? Onu hiç bilmiyorum. Bahçeye çıktım. Niye çıktım? Onu da bilmiyorum. Vazo'nun burada ne işi var? Vazo buraya gelmiş arkadaşlar. Kodu buldum. Dur. Kod diklemesine mi atıyor yoksa yanlamasını mı atılıyor? Onu bilmiyoruz. Aa, kuş yemi. Oğlum her şey burada çıktı lan. Bunu buraya yıktık. Şimdi kod nasıl atılıyor? Onu bir bakayım abi. Kodu ver abi. Kodu nasıl atıyorsun? Ha, böyle mi atıyorsun? Böyle olmaz. Böyle geçemez. Çok zor. Granny'cim al bunu. Lan dur. Granny'cim al bunu. Kuş yemi. Aşağı taraf için gerekli ama oyunu bitirmek ister miyim bilmiyorum. Bakacağız. Ama bu buraya nasıl geldi onu çözemedim. Vazonun. Hocam bak git. Şimdi şunu bir... Okey. Bunu fırlattık. Sesi verdik. İkisi de şimdi buraya doğru geliyor. Onlar buraya doğru gelirken biz ne yapıyoruz arkadaşlar? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Biz ne yapacağız? Ayıptır sorması harbi. Ben bunu bir yerde şey fırlatmıştım. Şu. Değil mi? Buradan yine resim parçası çıktı. Bir bölüm içinde arkadaşlar tüm resim parçalarını bulmamı istemişsiniz. Belki onu da yaparız ya. Sıkıntı olmazsa. Kör oldun. Körken geliyor. Abi körken beni nasıl görüyorsun? Ne güzel ikinizi de kör etmiştim ya. Elinden silah alacaktım ya dedenin. Başaramadım. Oğlum şaka maka dün gün 4'e geldik biz. Ne ara geldik 4'e ya? Oğlum çok hızlı öldük. Bizim artık şey yapmamız lazım ama emir yok ortalıkta. Şimdi ya aşağıda şeyi bulduk.
Aslında direkt onu yapabilirim. Direkt onu yapayım hatta. Ne uğraşıyorum ki ben? Koş. Teddy'nin yeri birazcık sıkıntılı dediğim gibi. Yani Teddy'yi o kadar kötü yere koymuşlar ki. Teddy'yi kaçırmak zor olacak. Şimdi buraya bir açınca yine ses çıkacak. Şunu bir çıkar o zaman. Hoppa. Bu bir. Bu sesi verdik. Bir dakika, ben araba tarafında verdik değil mi onu? Aynen. Ya bu sesleri verdik. Granny şimdi oraya doğru koş. Ateş etme! Ateş etme! Ateş etme. Tamam, ateş etmedi kanka. Don't panic, don't panic. Ya dede yine mi sen ya? Oğlum senden bıktık. Hadi git hadi. Başka yere. Granny geliyor hadi. Tamam, acıkmışsın, git mutfağa git sen. Granny sana yemek yapmıştır. Hadi bakayım. Hadi aslan parçası. Bak Granny geldi. Senin yüzünden zaman kaybettim ya. Silah parçası versene kanka ya. Niye beni uğraştın? Ya Slender'na dur, sen de boş yapma. Ne yapıyorsun ya? Kötü kötü kötü. Çok kötü çıktı şeyler ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi bunu bahçeye götürelim diyeceğim. Dede bahçeye çıkıyor. Benim gittiğim yerlere niye gidiyorsun dede ya? Hayır, neden? Neden bunu yapıyorsun? Abi bu anahtar ne alaka? Şaka maka. Ne alaka yani? Ya bu ne alaka? Bana bunu verdin ya, ne alaka yani? Buradan hammer çıkma ihtimali yüzde kaç? Çıksa da abi şu Teddy olayını yapayım ya. Ah şükür. Allah! O neydi kız? O neydi kız? Şimdi hammer alıp ben buradan kaçacağım. Şimdi en yukarı gidip o tatlı olayını bu bölüm yapamayacağım bu arada. Sonraki bölüme saklarım. Çünkü 2 günüm var. Hata yapma lüksüm yok şimdilik. O yüzden onu sonraki bölümlerde deneyelim. Bizim Granny buraya geldi. Granny niye buraya geldi? Allah Allah. Şimdi en yukarı gideceğim. Tatlıları açacağım. Teddy'yi götürmemiz gerekiyor. Teddy'yi tabii götürürken bunları da yakalanmamam lazım. Ne yapacağız bilmiyorum. Riske gireceğiz. Başka çarem yok. Ya Slender'ına da öyle bir timing atıyor ki yani. Neyse. Dede geldi mi? Dede de geliyor, tamam. Dede de geldi. Mükemmelsiniz. Şu olay çok iyi ya. Kapıyı aç. Tekrar gir. Kapı kapanacak. Tamam, go. Bizi duymadı. Yani duydu aslında da. Şimdilik. Güvendeyiz. 1, 2, 3. Al bunu. Yık burayı. Şunu kır. Bunu fırlat. Aşağı. Granny aşağı.
Abi dedeyle Granny yaptığı hareketi gördünüz mü? Sıkıştı. Ben bunu yine fırlatacağım. Mavi anahtar çıktı bu arada. Dede geldi. Güzel. Şu an sıkıntı yok. Buraya kadar gelebildik. Şimdi şey yapacağım. Burada ne çıkıyor? Weapon key. Nice. İşte bu benim için çok iyi.
I see you.
Ateş etme, ateş etme, masumum ver. Yapma hocam. Tamam, Granny görmemiş, dede görmüş sadece. Hadi sen git dede. Bir şey yok burada. Hadi dede. Hadi dedeciğim, hadi be. Hadi be aslan parçası. Hadi git buradan. Oğlum bir şey düşüyor. Allah! Ya. Aa, ölüyorduk. Geldim lan. Buradayım, buradayım. Alo Granny. Şşt. Pişt, pişt. Lan. Alo. Buradayım. La Granny. Şimdi buradan sıksam bir şey olur mu? Olmuyor. 1, 2, 3. Adam öldü Müge Hanım. Gel gel. Ateş etme orada. Vuruldun kanks. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Silahı oraya fırlat. Şimdi dur. Ben bu Teddy'yi Teddy olayı birazcık sıkıntı çıkaracak bize arkadaşlar. Çünkü Teddy çok uzakta. Yani onu oradan oraya nasıl götüreceğiz bilmiyorum. Teddy ta burada ya. Duyacaklar ki. Neyse. Bu ne saklıyor? Şeyi saklıyor. Sinirlenmediler aslında. Niye sinirlenmediler? Okey. Tamam. Hazırım kaptan. Bunların ikisini vuracağım. Peki ikisi de geldi mi? Gelmiştir diye düşünüyorum. La oğlum gelsenize, neyi bekliyorsunuz? Bu bir. Bu iki. Vallahi bir de bekliyorlar yani. Neyi bekliyorsunuz arkadaşlar? Yani. Ben onu anlayamadım. Dur hazır bunlar yokken. Bir dakika boyunca. Olmadı ama. Bir dakika bir daha deneyeceğim. O Allah. Ya Slenderman yapma hocam. Olmadı. Bir daha. Bir daha. Oğlum neyden sekiyor bu?
Olmadı arkadaşlar ama olacak. Doğru yere tutturmamız yeterli. Doğru yere tutturursak olur abi. Slenderman sinirlendi tabii. 5'e kadar gelince. Evet, hazırız abi. Şimdi uyanmalarını bekliyoruz. Uyandıkları anda operasyonu yapıyoruz. Operasyona hazırız arkadaşlar. Uyandılar mı? Bir sesler geliyor. Tamam, uyandılar. Bakalım, test edelim. Evet, uyanmışlar. Şimdi Granny'yi çağır. Şimdi gelecekler inşallah. Ama dede erken gelirse hapı yutarız. Bekliyoruz. Dede lütfen sen gelme. Dede ne olur. Olmadı. Gözü gitti sadece. Aa, Slenderman'ın da şapkası var. Bunu görmemiştik. <laughs> Tamam, öldür beni kanka, sıkıntı yok ama tamam. Bunun çalışmadığını gördük. Ayrıca Slenderman'ın şapkasını da gördük. <laughs> Çok sevindim nedense. Evet, son güne geldik. Gene bir başarısızlıkla sonuçlanan bir challenge'ın da sonuna geliyoruz. Bu da olmuyormuş arkadaşlar. Yani durur diye bekledim ama durmuyor. Direkt sadece gözlerindeki kırmızılık gidiyor. Bir son olarak da tekrar bunu buradan fırlatacağım. Bakalım. Oldu mu? Oğlum bir şey diyeceğim. Oğlum vazo yukarı gitti lan. Nasıl gitti o? Ana şaka gibi. Abi vazo yukarı gitti. Vay arkadaş. Burası boş. Gel Granny, ne yapıyorsun ya? Granny, Granny. Kör Granny. <laughs> Evet. Granny şu an bizi göremiyor arkadaşlar. Granny ile birlikte yürüyoruz. Evet Granny. Geçen şey dedim ben. Tamam. Anlatmama bile gerek kalmadı. Direkt geldi bana vurdu. Demek ki dinlemek istemiyormuş. Evet, ne yapıyorlar? Bizi arabayla eziyorlar. Ne kadar güzel bir son. Mükemmel. İşte bu, işte bu. Oo, farlar yakıyor gençler. O şapkalar da yakışmış. Yılbaşına özel arabayla ezme challenge yapıyorlar. Bu arada arabanın şeyi düştü. Ha.
Dede de gözlüğünü takmış, artistlik yapıyor bana. <laughs> Çok komik. Granny Recaptured'de sizlerden gelen yorumlara yapmaya çalıştım. Bazıları çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Bu tarz enteresan yorumlarınız varsa, challenge'larınız varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Oradan güzellerinizi seçip sonraki bölümde yapmaya çalışacağım efendim. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii ki de yeni bir Granny Recaptured'ın devamı için arkadaşlar sizden 6000 ile 7000 like arasında bir like oranı bekliyorum. Geldiği anda yeni bölüm gelecektir arkadaşlar, bu bölüm gibi. Videomuz daha yukarılara çıkmasına katkıda bulunmuş oluyorsunuz. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.